Otelimizden ayrılıyoruz. Bir bardak da su çaldım. Helal edin. Evet. Günlük siyasetimizi aldık. Nebu Dağı'na gidiyoruz şimdi. Nebu Dağı'na geldik. Şimdi eee, oraya çıkacağız. Oraya çıkınca ben size neden bu kadar önemli olduğunu anlatacağım. Notumu aldım geldim. Geldik şimdi, demiştim az önce de zaten Nebu Dağı'na. Ee, Nebu Dağı şu sol tarafta kalıyor. Burası da onun aşağısında kalan ee, vadi, dağ, tepe, çöl neyse. Bu da The Abu Bed diyor ama ne demekmiş bilmiyorum. Şimdi size buranın neden önemli olduğunu açıklayacağım. Tanah'ta Hazreti Musa'ya vaat edilmiş topraklar olarak geçiyor burası. Ayrıca buranın üzerine çıkarak da Kudüs'ü göstererek işte kutsal topraklar, oraya yerleşeceğiz demiş. Burada vahiy geldiğine falan inanılıyor. Ee, yine burada Hazreti Musa'nın burada öldüğü söyleniyor yani. Hazreti Davut'un da burada vahiy aldığına inanılıyor. Hristiyanlar için önemi ise Hazreti İsa'nın da yine buradan geçtiğine inanıyorlar ve ilk hac yeri olarak kabul ediliyor. O zaman bu durumda biz de ne oluyoruz? Hacı oluyoruz yani. Az önce bu taraftan geldik. Diğer tarafını gösteriyorum şimdi. Umarım düşmem.
Çok geniş, kocaman çöl ya buralar. Ama çok güzel. Dediğim gibi benim alışık olduğum manzaralar bunlar, Konyalı olduğum için. Bizim oralar hep böyle yani. Şu mu Lut Gölü? Galiba şurası Lut Gölü değil mi? Oraya gideceğiz.
Bir dakika. <laughs> Şimdi tamam.
Başta <laughs> heyecan yaptık mikrofonu görünce böyle.
Evet.
Şimdi Yohannes İncil'inde yazan bir ayet.
Evet.
Ee, Saint John üçe on dört on beş diyor ki tıpkı Musa'nın çölde yükseldiği gibi insanoğlu da göğe yükselmeli e, ki insanlar sonsuz yaşama inansınlar diyor.
Da sığmıyor.
Burada insanoğlunun aydınlanmaya giden, ışığa giden yoldaki sürecini anlatan bir
Buna uzaklaştırması yok. Heh. Aşkım çekilsene oradan.
Ay.
simge.
<laughs> Küçük olunca üstüme bastı. Ben bunu gördüm, bayılmıştım. Kilisenin içine geldik şu an. Şurada üç tane pencere gibi görünen yer aslında e, figürler var orada ama ışıktan dolayı pek belli olmuyor, yani parlıyor. Burada büyük e, eski kolonlar ve duvarlarda da mozaikler var. Birazdan onlara yaklaştırıp göstereceğim. Güzel, içerisi serin bayağı. Eko da yapıyor. Yok yok yok. Hoş, dur dur dur. Şu duvarda da o zamanlardan kalma mozaikleri. Burayı hızlı geçeceğim. Görüyoruz. Şu neredeyse hiç bozulmamış ha, güzel. Tek ben kaldım. Bu Nebu Dağı'nın yanında bu kafe tarzı bir yer var. Buradaki çalışmaları göstereyim size. Hediyelik eşyalar var burada. Kahve ne güzel koktu. Kendi kendimize bir Bize denize girmemize izin vermediler. Biz de en yakındaki otellerden birinden izin aldık. Say hi. <laughs> Bugün hava, ya burası gerçekten çok sıcak. Yani e, burada bunaldığımızı hissediyorum gerçekten. Hela hela. Hamam mı burada? <laughs> Buralar oda. Kerane mi? <laughs> Ne? Şey. Lut kavminin kokusu gelmeye başladı. <laughs> Ay. Bize havlu da verdiler. yirmi beş dinara anlaştık girmeye. Onu gerçi Yiğit ödeyecek de. Ee, öyle.
Ya bak sana uygun yapmışlar.
Ya evet sarı. Çok severim sarıyı. Burada da e, havuza girmek isteyenler. Az kaldı. Az kaldı. Göle ulaşacağız. Az kaldı. Hey, hi.
Hello.
Hi. <laughs> Me, I'm fine.
How are you today?
I'm very happy.
Am I good?
Huh? You?
I welcome Mofenberg.
Halk beni seviyor. Ne yapayım? Thanks. <laughs>
Hi.
Ya bu. Thanks a lot.
Emine'yi bitirdi arkadaşlar. Natasha.
Evet, üzerimizi değiştirdikten sonra göle girebiliriz. Sonunda Lut Gölü'ne gelebildik. Şimdi size Lut Gölü ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Lut Gölü deniz seviyesinden dört yüz yirmi iki metre aşağıda. Yani normal diğer hani deniz seviyesini sıfır olarak kabul ederiz ya, onun dört yüz yirmi iki metre daha aşağısında. Yani, e, teknik olarak en derin göldeyiz diyebiliriz. Dünyanın en tuzlu üçüncü gölü arkadaşlar ve tuzluluk oranı da yüzde otuz. Şimdi şöyle bir şey var biliyorsunuz, e, Lut kavminin burada, e, helak olduğuna inanılıyor. Yani biz ona inanıyoruz. Milattan önce bin dokuz yüzlü yıllarda burada, e, helak olmuşlar. İşte depremler, tsunamiler, taşlaşmışlar falan diye, e, biliyoruz yani biz bunu. İçerisindeki tuz oranı çok yüksek olduğu için buraya duş almak için yerler, yeni yerler yapmışlar. Fazla olduğu için hiçbir canlı yaşamıyor. O yüzden de Ölü Deniz deniyor ve, e, şeyden dolayı da hani bir kavim burada sonuçta yok olmuş, buraya döküldükleri için o yüzden de buraya Ölü Deniz diyorlar. Şimdi ben de gideceğim ve Gömüleceğim. <laughs> Buradaki çamurun şifalı olduğuna inanıyorlar. Şimdi şuradaki şifalıymış. <laughs> Buradaki abiyi görüyorsunuz, simsiyah olmuş zaten. Şimdi gireceğim şuraya. Sokuyor. Oo, su o kadar sıcak ki. Vay. Resmen şeyde gibiyiz şu an. Sauna suyu gibi şu an var ya. Hü. <laughs> Pes ettim tura. Hatırlayalım. Çok güzel. Birazdan oturacağım içinde. Uh. Yüzme de bilmiyorum. Evet, ortam bu. Aşağıda pertimiz çıktıktan sonra havuza gideceğiz. Geberdim şu merdivenleri çıkacağım diye. Karşı tarafta İsrail toprakları vardı galiba. Gerçi ondan emin değilim. Kızıldeniz'de olabilir o. Evet, otelden ayrılıyoruz. Yani bu Lut, Lut Gölü'ndeki otelden ayrılıyoruz. Şimdi kendi otelimize geçeceğiz. Orada biraz değiştirdikten sonra üstümüzü falan. Akşam gezmeleri. Çıkış nerede acaba? <laughs> Çıkışı bulacağım. Sürekli kayboluyorum ya. Bence doğru bir yere gitmiyorum ama. Serinlemeye çalışan masum Türkler. <laughs> Bir de fakirler. <laughs> Şu an en çok olmak istediğim şey bir buzun içinde olmak. O zaman görüşürüz Mövenpick. See bye. Oo. Burası şu an dehşet bir sıcak. Aa, otel üzerinde bir mola verdik. Burada bir, bir şeyler yiyeceğiz. Şey içeceğiz daha doğrusu. <laughs> Masalar çok iyi ya. Şuradan. Şuralara falan oturulabilir aslında. Güzel ya. Ortam güzel. Bir kahve içem.
Buradaki ağaçlar çok sevimli. Kırmızı kırmızı şeyler var. Sıcak. Biz güneye iniyoruz ya. Güneye indikçe dehşet bir sıcak geliyor peşimizden. Şuraya çıksam ne kadar düşerim acaba? <laughs> Yani.
Tamam, indirebilirsin hayatım.
Dur, düşeceğim.
Kahve içenler.
Bir doları geçti şimdi ya.
Rahat bıraksalar.
Bir, bir dolar yedi sent falan şimdi.
Kafeyi şöyle bir dolaşayım dedim. seksen altı milyon tane kedi var <laughs> burada ya. Geliyor bak bak bak. Bacağımı ısırıp ısırıp kaçıyorlar. Burada geniş geniş bak buralar. Şöyle göstereyim mesela. Toplu etkinlikler falan mı yapılıyor bilmem neden bu kadar geniş. Soracağım birazdan. Öğrenip size döneceğim. Burada var ya sanırım yemekler pişiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Burada e, küller var. Bunların içine kebap gömüyorlardı diye biliyorum. Bakın yine toplu. Daha lokal bir yere geldik. Burası biraz daha şey, otantik gibi yani. Yine güzel masalardan biri. O espri yapmayacağım. Yuvarlak <laughs> masa toplantısı demeyeceğim. Demedim ki. Biraz da şu tarafa gidelim bakalım neler varmış. Bunlar muhtemelen yemeklik. Muhtemelen değil, yemek için. Bunların büyük büyük kebapları ünlü. Zart kebabı yiyeceğiz biz. Şurada bak. Ee, muhtemelen koyuyorlar. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Of. Bir yemek yeseydik artık ya. <laughs> Bugün bir kahvaltıyı güzel yaptık. Onun dışındaki şeyler öyle çok. Öğlen e, bir şeyler atıştırdım sadece. Kuru yemiş falan. Öyle. Aa, getirdim, diken battı ayağıma. Şu neymiş? Bir de şunun içine girelim. Şimdi size Ürdün <laughs> tuvaletleriyle ilgili bir şey göstereceğim. Normalde klozette ya da şeyde şu tarz <laughs> fıskiyeler var. Now you can start talk about this place. What is this place? What is the aim of this place?
Okay.
Where are we?
So my name is William.
Uh-huh.
I'm from Gor al Mazra near the Dead Sea, Jordan.
Uh-huh.
Uh, at this place we, we call it Al Numeira Environmental Association.
Az önce beyefendinin on dakika boyunca anlattığı şey bu işte. Yani e, sürdürülebilir tarımla e, buraya insanları geri getirmeye çalışmışlar. Yani öğrencileri eğitiyorlar ve e, insanlara geçim kaynağı sağlamaya çalışıyorlar. Gayet güzel bir organizasyon olmuş. Burası ana binası diyebiliriz. İleride başka şubeleri de varmış.
Maalesef arkadaşlar.
Sizi de çekeceğim. Keşke kasisten geçmeseydik ya. Hi. Woo! Bu mu? <laughs> Raks et, oyna. <laughs> Uhu. Alnına para yapıştıracağım. <laughs> Şöyle.
Rehberimizi ne hale soktun Emine ya?
Yaparım, yaparım öyle şeyler. <laughs>